Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar tatile gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar ben saçımı boyattım, yani saçımı hem yaptırdım hem boyattım arkadaşlar. Yani YKS paketi diye bir şey aldım. Eşya falan çıkıyor oradan. İşte böyle yaptım. Bence daha güzel oldu. Hani eski saçımdan bence daha iyi. Neyse arkadaşlar, bugün tatile gidiyoruz ailecek arkadaşlar. Hem sahil falan da orada olacak. Yani tatil evimiz de olacak. Arkadaşlar uçakla gideceğiz. Çünkü biraz uzak bir yer. Evet arkadaşlar, uzak bir yere gideceğiz. Kızım da burada. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ailecek buradayız. Arkadaşlar şimdi biz uçağa gideceğiz. Uçağa gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Bu arada arkadaşlar hani bir uçakla gittiğimiz için biraz uzak bir yere gidiyoruz yani. Yani işte o yüzden uçakla gidiyoruz. Şu an uçak alanı, havaalanı kısmındayız yani. Evet, gidiyoruz şimdi. Merhaba. Merhaba, pasaportlarınızı falan almışsınız değil mi? Evet, vereyim zaten, biz 3 kişilikte. Evet, 3 kişilik. Tabii ki şimdi girebilirsiniz. Burada bir çantalara bir şey koyuyor muyuz? Yok, şu anlık o bir o şey bozuldu. Neyse. Evet. Bir dakika, hemen ben geleyim. İşte şimdi burada böyle hani çantasının içinde böyle kötü maddeler falan varsa, yani bak şuradaki maddeler falan varsa onları alacağız. Tamamdır. Canım öyle bir şeyler götürmüş müydük biz? Hatırlamıyorum canım ama yoktur galiba. Neyse, ilk şu çantaya bakalım. Tamam. Aa, ne oldu ki? Hemen bakalım. Şimdi şöyle. Neden yani kötü bir şey götürmemiştik aslında. Yani cüzdan falan aslında yok. Ama bilmiyorum. Bence bir ara makinemiz bozmuş olabilir ama telefondan galiba. Metal şeylerden dolayıdır. Ne yapacağız peki o metal şeyleri falan? Neyse, bu seferlik geçirelim. Yani bir şey olmaz. Metal şeylerden dolayı oluyor yani şey işte telefondan dolayı. Yani şöyle bir kuralla yapabilirim. Tek size özel yapıyorum. O telefonları kullanmayın hiç yani. Kalsın zaten öyle yani, kullanmayın. Tamamdır. Çantaya bakalım. Ötebilir bunda da, bunun içinde çünkü şey var. Telefon var. Kızımın telefonu var içinde. Neyse tamam, kızım da dediği gibi lütfen yani telefon kullanmayın. Hı? Onun içinde bir şey yok. Kamera bir şey olmaz yani, değil mi? Neyse, kamera izin veriyoruz yani, evet kameraya izin veriyoruz. Tamam, siz geçebilirsiniz. Ama lütfen telefonları kullanmayın. Evet, tabii tamam, kullanmayız.
Geçtik şuraya. Şimdi ne yapacağız? Bekleyelim bari. He, bu arada şimdi ben devam edeceğim. Şimdi böyle biraz bekleyeceksiniz zaten. Nereye gidecektiniz dediğim gibi. Demiştik zaten hocam. Ha, pardon demiştiniz işte oraya. Bir iki dakika sonra zaten size şuradaki güvenlik haber verecektir. Tamamdır. Ay ne yoruldum şunlara ya. Neyse hadi canım bekleyelim canım. Aşırı heyecanlıyım ya. Ben de çok heyecanlıyım. Neyse bekleyelim. Evet sizin sıranız. Bizim sıramız mı şimdi? Evet bizim sıramız. Ay, evet sizin sıranız. Geçebilirsiniz artık uçağınıza. Tamam geçiyoruz. Bu arada telefonları oradaki güvenlik telefonları kullanmasanız şey demişti yani. Geçebilirsin demişti. Tamam güvenlik zaten dediyse bir şey olmaz. Tamam. Yes telefonları kullanmayın. Tamamdır. Geçtik şu anda ya. Ay biraz da küçükmüş. <laughs> Neyse canım nasıl bineceğiz? Şöyle olsa. Ha, buyurun efendim. Hemen şunları koyalım hemen. Şöyle çantaları falan koyalım. Kapıya kalsın mı? Evet kalsın. Tamam efendim. Biz size böyle şeyler falan yemekler getireceğiz. Tamamdır. Tamam. Nasıl konuşması da ya valla. Efendim sürdü artık sizde. İyi tamam sürüyorum. Şunu da elime alayım. Heh. Şöyle ben de gideyim. Aynen tamam. Of anne burada yani burada çok mu duracağız bu uçakta? Yok kızım bak biraz duracağız. Yani biraz da yakın aslında ama yine uçağa binelim dedik. <gasps> Yani hatırlamıyorum. Pardon bakar mısınız? Evet ne oldu? Ne zaman var buraya bayan var mı? Yani bilmiyorum sabah yani olacak. Şu an saat şu an saat 5. Siz tam olarak gece 2'de yani. İsterseniz kalabilirsiniz. Kalma yerlerimiz var. Yok biz gece 2'de gideriz. Pardon bak başka kişininmiş. Ya aslında bayağı yakın bu arada. Saat şu an 5 yani. Saat şu an 5. Saat siz saat siz 9'da gidersiniz. 9'da mı? Çok da yakınmış. Evet. Yani çok yakın. Aslında uçağa da binmeyebilirdiniz. Arabayla da binebilirdiniz ama yok yani. Zaten şehirler falan uzak yani. Aynen. Bizim fazla bir de arabamız biraz bozuk. Ondan. Tamamdır. Neyse ya.
Ve saat 9 olur. Evet, uçağımız bitmiştir. Uçağımız bitmiştir. Efendim, yani siz burada mı kalacaksınız, sabah mı şey yapacaksınız, gideceksiniz? Yoksa burada yatacak mısınız? Yani öyle bir şeyimiz var tabii, gece 9'da sizi yani göndermeyi de biliriz. İsterseniz burada kalırsınız zaten. Yarından sonra uçuşa kalkacağız yani. İsterseniz burada kalabilirsiniz. İyi, kalalım mı canım biz burada? Bence kalalım canım ya gece gece. Neyse tamam, biz burada kalalım yetiyor. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada hani uçak bizim yani. Ben kendi hayalimden kuruyorum yani. Hani gerçek uçaklardan falan hiç bilmiyorum. Yani kendim uyduruyorum. Hani eğer öyle falan <laughs> anladıysanız. Neyse. Neyse ya artık canım uyuyalım. Uykum çok geldi benim. Aynen. Sabah olur. Ay sabah olmuş canım. Aynen aynen. Neyse artık biz de gidelim. Sen valizleri al. Aldım canım. Biz gidiyoruz bu arada. Tamam siz gidin artık. Tamam. Şöyle gidelim artık. Şimdi arkadaşlar eve geçip geliyoruz. Geldik sonunda ya, aynen. Hangisiydi canım? Buydu şu. Aynen. Ya aslında daha güzel yerler de vardı. Yani daha güzel falan yerler de vardı. Ama yine burası böyle bayağı şirin duruyor zaten. Kaç falan kalacağız ki yani, kaç gün, hafta falan. Ya bir ay falan kalmayı düşünüyordum. Yani yeterli mi o kadar? Güzel mi ev? Aynen aynen canım, zaten güzel yani. Daha çok böyle sahilde falan olacağız yani. Sahil var sonuçta. Yani sonuçta yani tatile zaten yani bir şey sahilin için gidin yani. Aynen neyse. Ya canım ev aşırı güzelmiş ya. Dedim de öyle biraz küçük ama canım kusura bakma. Yok yok canım bir şey olmaz. Ben şu kapıları yine kapatayım da. Şey olmasın. <laughs> Yani canım biraz küçük, özür dilerim yani bu kadar oldu. Yok yok canım bir şey olmaz. Şunları koyalım zaten böyle yani ev. Burada şeyler falan var zaten. Oha televizyon da koskocaman yani. Burada neler izlenir neler. Aynen burası tuvalet. Canım <laughs> tuvalet ne? Çok küçük. Yani canım böyle yapmışlar vallahi ben bilmiyorum. Neyse ya bir şey olmaz. Tamam burası şey 3 kişilik yapmıştım. Aa bunu yanlışlıkla ben buraya koymuşum. Arkadaşlar düzeltip Arkadaşlar düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar <laughs> düzelttim. Neyse 3 kişilik yaptım. Evet sonra zaten hani bir misafir falan gelirse ben de masa eklettiririm. Tamam. Yani burası da güzel. İyi burası da. Doğa falan da var. İyi. Burası da güzel. Evet tamam. Ya burası kızımın odası yani Aslı'nın odası. <gasps> Çok güzel. Yani ben burayı çok sevdim. Baksana şuna. Ben burayı çok sevdim. Zaten burası senin odan. Neyse. Burası da bizim odamız. Yani burası bizim odamız değil de daha çok senin odan gibi. Canım bir şey olmaz alt tarafı ya zaten. Yani tatile falan gideceğiz. Burayı boş ver. Ben zaten fazla güzeldi yani. Bence ikimize de göre. Fazla alt tarafı şurayı pembe yaptım. Kız fosforlu oldum. Şurası böyle bayağı şey oldu. Halıyı yaptım bence. Gayet iyi. Neyse canım iyi. <laughs> Neyse burası bir balkonum. Ya canım aşırı güzel. Ay gerçekten çok güzel ya. Ben burayı çok sevdim. Aynen aynen. Yerleşelim şöyle ya bari. Aynen. İlk ben yerleştireceğim. İyi sen yerleştir kızım. Şöyle fazla da şey yapmıyorum ama fazla yani oynayacağım yok. Anne. Efendim kızım. Neden benim fazla oyuncağım yok? Ya kızım ya fazla şey evet oyuncağın yok alacağız ama. İyi tamam. Anne ben üstlerimi buraya koyacağım. Neden kızım? Ne bileyim üstleri falan da koyacağım ya. Oraya koymak istemiyorum. Oraya oyuncaklarımı falan koyacağım. İyi kızım buraya telefonunu koyalım. Buraya böyle şeylerini falan koyalım. Hı. Şu şapkayı da koyalım bir şey olmaz. Hı. Uyku şeylerin. Biberonun. Hı. Şöyle şöyle falan da böyle diziyorum. Ya böyle yapıyorum kızım bu kadar oluyor tamam mı? Tamam anneciğim. Hı. Çantayı da şuraya şöyle koyalım. Hı. Tamam oldu kızım. Ben kendi eşyalarımı da geçelim. Bizim eşyalarımıza. Aynen. Hı. Canım sen ne yaptın ya? Gerçekten full yani. Sanki senin odan gibi. Ay canım bir şey olmaz. Hı. Zaten sen fazla bir şey yapmıyorsun ki. Yani alakasız. Hı. Canım. Efendim. Hep bütün taraf benim olsa şu dört askılıktan. Hayır kızım. Ay hayır canım yani. Eşit olsun. Ay canım. Zaten fazla üstün de yok yani. Onun için dedim. Aynen canım aynen. Zaten ben fazla üstümü almadım ya. Sen kaç tane falan üstünü aldın ki? Nerede buldun parayı? Ay cüzdanım kalmış ya cüzdanım. El etmeyeyim de falan fazla. Ay canım ne oldu şimdi böyle ya? Yok canım.
Yok canım ya bir şey yani. Allah Allah. Yani neyse. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Bir dakika bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar şuraya raf ekledim. O yüzden <laughs> neyse devam ediyoruz. Ya canım işte ya. Neyse telefonu şuraya koyalım. Aynen. Arkadaşlar neden böyle üstler böyle oluyor ben hiç anlamıyorum. Neyse. Zaten senin fazla üstün yok yani. Aynen. Bak karıştırmıyorum üstlerimizi. Ay canım ne olur ki sanki ya. Olsun. Yine böyle olsun. Telefonlarımız kalsın burada. Ya da seninkisi... Bir dakika. Seninkisi şurada kalsın. Benimkisi burada kalsın. Ay iyi yani sanki bir şey değişecek de. Yani bence değişecek. Neyse. Aynen canım. Bu arada canım bir şey diyeceğim. Efendim canım ne oldu? Sonra geçelim. Kızım sen duracak mısın burada? Evet anne ben duracağım burada. Oyun falan oynayacağım. Şöyle tabletim var zaten. Şöyle tabletimle biraz oyun oynayacağım. İyi kızım sen oyna. Canım bir şey diyeceğim sana. Efendim ne oldu? Şey hani bizim böyle yanda bir tane daha kapı vardı ya. Bir dakika göstereyim. Kızım bu arada sen dur tamam mı burada? Tamam tamam duruyorum Allah aşkına ya. Aşkım. Şu kapı dolu mu? Yani bana dolu demişti ama yine kapı çalalım mı? Çalalım. Yani tamam çalalım valla benim için fark etmiyor. Tamam. Bir dakika. Canım fazla basma, ne yapıyorsun ya? Millet kızacak şimdi bakalım. Vallahi bana dolu demişti. Bakalım. Ay kim bu kadar çalıyor ya? Anne ne oluyor? Ay bir bakayım kızım. Tamam ben bekliyorum canım burada. Tamam. Ne? Merhaba. Merhaba. Burayı dolu diye bakmıştık biz. Yandaki komşu daha yeni geldik buraya taşındık. Ha iyi merhaba yani. Yani merhaba. Merhaba yani istersen gelin yani. Tamam bir dakika biz bir şey hemen yapıp geliyoruz. Tamam.
Bir dakika. Şimdi ben canım çocuğu da bence alın ya. Sıkılmasın, korkar belki. Korkmaz aslında canım ama yine alın. Kızım. Efendim anne. Ya şey bizim böyle yandık bir tane komşu var. Ona gideceğiz. İstiyor musun gelmek? İyi geleyim. Tamam kızım. Bir şey giyecek misin? Üstte böyle mi istiyorsun? Yok böyleyim. Tabletimi alacağım elime. Tablette falan duyayım belki. İyi sen bilirsin. Tamam. Ha, bir dakika özür dilerim. Tamam siz gelin içeri. Çocuğumu da alayım dedim. Tabii tabii alın. Zaten benim de çocuğum var. Aa gerçekten mi? Evet evet benim de çocuğum var. İyi tamam o zaman. Merhaba merhaba. Hep isterseniz siz salona geçin. Tabii biz geçelim. Anne. Ay dur. Ya ne yapıyorsunuz? Ay pardon. Şey şuna bak. Bunlar kim? Ya kızım işte bizim yanındaki komşular daha yeni gelmişler. Üf, hiç sevmiyorum böyle kuş şeyleri ya. Nefret ediyorum hatta. Öf, görecekler. Bir şey mi dedin kızım? Yok hani bir şey demedim. İyi kızım tamam. Merhaba merhaba şöyle geçelim. Şöyle, sana yer kalmadı ama yok yok bir şey olmaz. Bir dakika. Şey benim bir tane kullanmadığım pum vardı. Ha, böyle olsun. İyi tamam tamam. Yani merhaba. Siz burada ne zamandır kalıyorsunuz? Yani yoksa şey mi? Yok biz burada kalıyoruz. Yani biz buraya tatil için geldik aslında. Siz yani ev için geldiniz. Evet ya ne bileyim. Yani zaten küçük ev. Ben o evi de aslında çok sevdim ama biraz fiyatı şeydi. Yani pahalıydı. Ya siz nasıl aldınız onu da bilmiyorum. Ya bizim bayağı durumumuz var. Yani sizin durumunuz mu yok? Ya hayır durumumuz var fazla ama gene biraz yok yani. Yine kızım falan var yani evimiz iyi yani. Ama biraz küçük işte. Yani öyle işte ya. Aynen aynen. Aynen aynen. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha uzun yapmak istemedim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bunun devamı gelecek. Komşularlayız şu anda. Devam gelecek. Neyse arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.